Din ve ahlak.
Merhaba sevgili dinleyenler. Her perşembe olduğu gibi yeni bir din ve ahlak programıyla birlikteyiz. Program konuğumuz şair, yazar Fatih Buhara Benzek. Hocamızın ilgili sohbetini şimdi dinleyebilirsiniz.
Sevgili dostlar merhaba. Sesimizin ulaştığı herkese hayırlar diliyorum. Efendim, bugünkü derdimiz, bugünkü gönül sancımız kimi farkındadır, kimi farkında değildir. Kimi kenarından, kıyısından geçer, kimi tam ortasında gezer ama fark edemez belki. Bunun adı dünya ve hırs. İkisi birbirine o kadar yakın, o kadar iç içe, o kadar yakın çizgiler içerisindedir ki ayırt etmesi pek zordur. Ve içinde birçok duyguları, birçok manevi hastalıkları barındıran kavramlardır. Hırs ile emel, hırs ile niyet ayırt edilesi şeylerdir. Hayatımızın içinden bakacak olursak, evet bizler bir hayatın, bir yaşamın içerisindeyiz ve dünyanın içinde yaşayan varlıklarız ve sosyal varlıklarız. İnsanın olmadığı bir şey yok, insanın olmadığı bir yer yok. Dünyaya geliş vesilemiz de insandandır, yaşam sürecimiz de insandandır. Anne ile babayla başlar, anne babayla, akraba ile, arkadaş ile, konu komşu, iş hayatı derken hayat süreci böylece devam eder. Ve bu dünyanın bize verdiği, tanımladığı bir kimliktir. Lakin bu kimliğimizi de doğru tarif etmek gerekir. Güzel bir söz vardır. Sanma dünyaya yemeye içmeye geldin, bir yar uğruna ah etmeye geldin derler. Şimdi ben sefil hayatımın her noktasında iletişimde olduğum herkesle önce şuna bakmaya gayret ediyorum. Evet, bizim de bir gönül derdimiz var. Bizim de bir hitap ettiğimiz, söylediğimiz şeyler var. Ama bu sözün muhatabı kimler?
Yine dinleyen olmayınca söyleyen ortaya çıkmaz. Önce dinleyen olacak çünkü dinleyen dinlenir. Yine dinleyen dinlenir. Hem dinlerse onun söylediği karşı tarafta dinlenir. Dinlerse kalbi de dinlenmiş olur. Sükût hali, huzur hali olmuş olur. Önce dinlemeyi öğrenmek lazım. Bu çağda buna işte iletişim diyorlar ama iletişimi kurabilmek için de önce karşı tarafı anlamak, varlık sebebini bilmek, hakikat perdesini gözetmek gerekir. Bizi bu manevi duygularımızdan, maddi ve manevi duygularımız da diyebiliriz, beri tutan, demin şairin dediği gibi dünyaya yemeye içmeye değil bir yar uğruna ay etmeye geldiğin dediği sözü dolduracak olursak, herkes bu hayatta yer, içer, uyur, yatar, kalkar, işine gider, evine gelir. Bu herkesin yaptığı bir şeydir. Ben de hep bunu dostlarla buluştuğumda, konferanslarımda da hep bunun üzerine dururum. Nedir? Şu üçgen içerisinde olan insanlara çok söyleyecek sözümüz yoktur deriz. Ne ola ki bu üçgen? Hayatı, mutfak, lavabo, yatak odası. Yer, içer, hacet ihtiyacını giderir, yatar, kalkar. Hayat bu mu? Vallahi bu değil. Bu olmaması lazım. Onun için şair öyle demiş. Sen yiyip içip eğlenmek, gezmek, tozmak için değil, bir yarına ah etmeye geldin demiş yani. Yar dediği kim? Yar dediği Allah'tır. İşte bu duygulardan, bu derinlikten uzaklaştığımız zaman insanın kalbinden Allah'a kavuşma arzusu, Hazreti Peygamber'e kavuşma arzusu, dini mübini yaşama arzusu kalbinden çıktığı zaman oraya muhakkak başka bir şeyler gelir. Konumuzun başlığında olduğu üzere kalpten Allah ve muhabbeti ve onun için yaşam arzusu çekildiği zaman ne gelir? Hırs gelir, dünya gelir. Dünya arzu ve istekleri gelir. Ve bakın etrafınıza da çok dünya işlerine dalmış insanların huzurlu olduğunu göremezsiniz. Hep kendi güçleriyle baş başa kalmıştır. Kendi gücü kadar vardır. Ve insan zaten aciz bir varlıktır. Acziyetinin farkında olmadığı zaman kendi gücünle bir şeyler yapmaya çalışır. Ama en ufak bir musibette, imtihanda bütün yelkenleri düşer. Allah korusun batar, kaybolur, gider. Hırs öyle bir şeydir ki buna insan kanmaz, kanaatkar olamaz. Hep daha fazlasını ister. Aslında bu kişilerin, çünkü hırsın dünyanın içinde olan bir şey. Ahirette hırs yok, ahirette dünya hayatı yok, ibadet yok, taat yok. Çizginin öbür tarafına geçtiğimiz vakit her şey bitiyor.
Evet, hırs olacak ama ne için ve ne kadar olacak? İnsan rızkının peşinde koşacak, işe gidecek, evlenecek, çoluk çocuk sahibi olacak, ev alacak, araba alacak, imkan dahilinde bunları yapacak. Ama bunları yaparken de o kalbi bir hırsla, hırs insanın gözünü ve kalbini kör eden bir şeydir. Sadece kendisi için yaşar, kendi menfaati için yaşar. Menfaat her zaman kendisini yaşatır. Başkasını düşünmez. Menfaat kendisini yaşatır, muhabbet başkasını da yaşatır. Başkasını düşünür. Hırs olduğu zaman bunların hiçbirine yer kalmaz. Ve hırslı insanın Allah için hırsı yoksa, Allah için bir şeyler sahibi olayım ve Allah için ümmeti Muhammed'e, insanlara, yanıma, yöreme, çevreme faydalı olayım diye hadisi şerif üzere de konuşuyoruz. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Bunun üzerine amel eden kişi, bu düsturda yaşayan kişi de hırs olmaz efendim. Ve hırslı olan insanda toplum da çok kabul etmez. Bir anda ortaya çıkar, o çemberin dışında kalır. Çünkü hep kendi menfaatlerini, kendi çıkarlarını düşündüğü için başkasından bir şey çalmayı, ama hakkını, ama vaktini, ama zamanını, ama emeğini onları çalmak ile kendisine biraz daha fazla menfaati, faydası olacağını düşünerek kendisinden başkasını gözü görmeyen insanlar hırslı insanlardır diyebiliriz. Ve bu insanların şerri de öyle tehlikelidir ki etrafında kimsenin kalmadığını, ne yüzü güler, ne kalbi huzur bulur ve ne de nasibiyle barışık olur, kaderiyle barışık olur. Olamaz. Dünya arzu ve istekleri kalbine girmiş kişi, dünya hırsı kalbine girmiş kişi nasibiyle kavga eden insanlardır. Vaktiyle şöyle bir söz etmiş idim. Nasip ile kavga edilmez, iman edilir diye. Evet, hayatımızın birçok dönüm noktaları oluyor. Hayatımıza birçok şey geliyor, gidiyor. Bazı şeyler eksiliyor, bazı şeyler çoğalıyor. Yine unutmayınız, Allah kulundan bir şey aldıysa muhakkak bir şeyi yerine vermiştir. Ama bu senin istediğin zamanda değil. Allah'ın hayır murad ettiği zamanda. Ve senin bir şeyi çok istediğin şey o hayırlı olmayabilir. Senin istediğin değil, sana lazım olan verilir. Ve Müslüman kimliğine sahip kişi de lazım olana razı olandır. Onun için diyoruz nasip ile kavga edilmez. Şu kadar maaşın vardır. Şu hanımefendiyle ya da şu beyefendiyle evlenmişindir. Şu kadar işin vardır, çocukların vardır. Bunların hepsi nasibe, kadere dahil şeylerdir.
Ama hırs olduğu zaman bunların hiçbirinden kişinin razı olmadığını görürsünüz. Kalbine hırsın getirdiği ve dünya arzu isteklerinin getirdiği gaflet perdesini görmüş olursunuz. Zerre kadar ölüm aklına gelmez. Ölümle yaşamayan bir kişinin de sadece dünyada kalacağını zannettiğini görürsünüz. Şimdi tasavvuf büyüklerinin de şöyle bir görüşleri, tavsiyeleri vardır. Ölümü istemek haramdır. Lakin kim diyor Allah-u Teala'ya kavuşmayı arzu ederse Allah da ona kavuşmayı arzu eder. Şöyle bir şey daha izah edelim. İki gözümüz, gönlümüzün incisi Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve onun kutlu sahabeleri hepsi ahirette. Daha indirgeyecek olursak, kendi sevdiklerimiz, dedemiz, babaannemiz, anneannemiz, annemiz, babamız, sevdiklerimiz de ahirette. Şöyle bir sual gönlünüze düşmüyor mu? O kadar sevdiklerimiz, Allah'ın sevdiği kulları, peygamberleri, sahabiler, ahirette bize faydası olacak insanlara, insanın kavuşma arzusu olmalıdır. Müslüman böyle bu idrakta olmalıdır. Bizde bu var mı, yok mu? Ölüm bize göre kavuşulası bir şey mi, sevilesi bir şey mi? Ölüm karanlık değildir. Ölüm çukur değildir. Ölüm kötü bir şey değildir. Bize bunu kötü gösteren, karanlık gösteren, çukur gösteren nedir? Programımızın konusu olan dünya sevgisi ve hırstır. İnsan niçin dünyadan ayrılmak istemez? Kişi bir yerden bir yere gitmek istediği zaman vücudu bir yere bağlıysa hareket edemez. İnsanın kalbi de dünya arzu isteklerine bağlıysa inanın ahiret arzusu, ahirete kavuşma arzusu insanda vükû bulmaz, bulamaz. Onun için hırslı insanların taşıdığı alametleri taşımamak lazım. Allah'ın verdiği nimetlerinden, nasiplerinden, rızkından kalbi derecede, kalbi derinlikte, kalbi bir huzurla razı olmaktan başka çaremiz yok. Sen bir şeyi çok istiyorsun diye, sen bir şeyi hemen olsun istiyorsun diye, sen acele ediyorsun diye o iş hemen olmaz. Yine sen bir şeyi ağırdan aldığın zaman geç de kalmazsın. Hak çalabın işleri böyle olur. Acele eden geç kalır. Allah'ın rızasını kazanmadan bu dünyadan gidecek olan adamın vay haline. Düşünsenize, Allah muhafaza. 60, 70, 80, en çoğu 100 yaşına kadar yaşasın. Nihayetinde ölüm var. Herkese var. Beklenen son bu. Hani Necip Fazıl'ın rahmetlinin sözünü hatırlayalım. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber.
Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Burada ne var? Ölüm güzellemesi yapmıyor ama ölüm hakikaten aşıkları için ölüm güzel bir şeydir. Kaçılası bir şey değildir. Allah'a kavuşmadır. Ama biz şu an hayatın içerisindeyiz. Ölüm bize korkutucu bir şeymiş gibi geliyor. Evet, bize korku da lazımdır. İkisi arasında olmamız lazımdır. Lakin hep savunduğum bir şey, Allah korkusu da lazımdır, Allah sevgisi de lazımdır. Lakin bize Allah korkusundan ziyade Allah sevgisi baskın olması gerekir. Çünkü korku insanı yola çıkarır, sevgi insana yol aldırır. Sevgi Allah'a kavuşmayı, Allah yolunda terakki etmeyi daha çok kolaylaştırır. Bazen olur, insan mahzunlaşır, kalbi buruk olur, kalbi kırık olur. Ama güzel bir söz hatırıma geldi. Mahzun kalbin Allah'a tevekkülü, Allah'a ulaşması kolay olur derler yani. Olacak, başımıza gelecek, her istediğimiz her zaman olmayacak. Her attığımız taş yerini bulmayacak. Ama ailemizde sıkıntılar olacak, ama ticaretimizde, akrabalarımızda, sağlığımızda, sıhhatimizde imtihanlar olacağız. Burası dünya. Dünyada rahat yok. Kimlere rahat var? İşte kalbinde haset olmayana, kalbinde hırs olmayana, kalbinde dünya arzu istekleri şedid olmayana. Burası yanlış anlaşılmasın. Dünya nimetlerinden kişi elbette ki istifade edecek. Hani erenlerin bir sözü var. Para için derler ki cebinde çok olsun, kalbinde yok olsun. Cimri olmayacak. Cimri insan sadece de parasını esirgeyen insan da değildir. İşte hırs sahibi insan ne yapar biliyor musunuz? Bunu da savunmaya devam edeceğim. Cimri sadece kişiden, karşısındaki insanlardan parasını esirgeyen insan değildir. Cimri insan elinde imkan, güç, kabiliyeti olup da bunu bir kardeşinden, bir dostundan esirgeyen insan cimrinin önde gidenidir. Yine nereye geliyor? Bunların hepsini, bu kötü hastalıkları insanın kalbinde barındıran şey dünya sevgisi ve hırstır. İnsandan dünya sevgisi gittiği zaman zaten ortadan hırs da kalkacaktır. İkisi birbiriyle beraber yürüyen, iç içe olan şeyler olduğunu söylemiştik. Efendimiz Aleyhisselam da böyle hadis buyurmuşlar yani. Ümmetimin dünya hırsına, dünya sevgisine bulaşmasından korkuyorum diyor. Yine hadis-i şerifte öyle zaman gelecek ki diyor, ölen insana imrenecekler diyor. Keşke şunun yerine ben ölseydim, o toprağın altına ben girseydim diye. Niçin? Bunu hocalarımız, alimlerimiz elbette ki daha iyi tefsirini yaparlar, açıklamasını yaparlar. Niçin? Hayatın huzuru kaçtığı için. Hayat onları boğduğu, hayat onları sıktığı için. Şimdi Bunun içinde ayırt edilemeyen şey vardır. Mutluluk ve huzur kavramları vardır. Bu da birbirine çok karıştırılır. Yani aşk ile şehvetin birbirine karıştırıldığı gibi huzur ile mutluluk da birbirine karıştırılır. Çok somut bir örnek, misal verecek olursak, mesela kişi bir telefon almak ister, bir araba, bir ev almak ister, bir meta bir şey almak ister. Bunu aldığı vakit mutlu olur. Mutluluk akla hitap eden bir şeydir. Huzur kalbe hitap eden bir şeydir. İstenilip de bir şey alındığı zaman o maddeye, o arzu ettiği şeye kavuştuğu zaman, mutlu kafalar için söylüyorum bunu, sahip olur ama tesiri çok kısa olur. Ama huzur öyle bir şey değildir. Huzuru tedris etmek, huzuru kazanmak kalbi bir meseledir. Ne demiştik? Mutluluk akla hitap eder, huzur kalbe hitap eder. Ama kalbe hitap eden şey huzuru temin etmesi zordur ama kazanıldığı zaman da tesiri çok uzundur. İki cihanda hayrını görürüz. Bunun için dostlar, elimizin tuttuğu, gözümüzün gördüğü şeylerle oyalanmak Müslüman yürekler için çok doğru bir şey değil. Yine üstüne basarak söylüyorum. Bu dünyadan kendimizi çekelim demek değildir bu. Yine tasavvufta bir düstur vardır. Halkın içinde hak ile beraber olmak diye. Elbette ki halkın içinde olacağız ama gönlümüz hep hakta olacak. Her can Allah'ın yarattığını bileceğiz. Adımızın geçtiği yerde, adımızın anıldığı yerde biz orada olalım olmayalım falanca iyi bir adamdır, karakterli bir adamdır, Müslüman bir adamdır. Müslümanın onurunu, Müslümanın izzetini, haysiyetini önce aile çemberinde olmak üzere her yerde bunu ispat etmemiz, göstermemiz gerekiyor. Bu riya değildir. Zaten Müslüman gibi yaşayan kişi izzetini, iffetini konuşmakla ispat etmez, tavrıyla, hareketiyle, konuşmalarıyla, üslubuyla, davranışlarıyla en önemlisi emin bir kişi olarak her yerde Allah da onu çünkü sevmiştir, sevecektir. Eğer sevilmek istiyorsak Allah'ı seveceğiz. Hatırlanmak istiyorsak Allah'ı hatırlayacağız. İtibar sahibi olmak istiyorsak Allah'ın itibarını, Allah'ın şerefini yükseltmeye çalışacağız. Haşa, Allah'ın bize ihtiyacı yoktur. Bizim ona ihtiyacımız vardır ama biz onu anarak, onu her şeyden üstün tutarak, onun emri doğrultusunda yaşayarak ona da itibarını, onun izzet ve şerefini korumuş olur. Kendimiz de hem izzet, hem hikmet, hem ilim, hem de irfan sahibi olmuş oluruz. Belki bu zamanda, bu çağda bunları yapmak zor gibi görünebilir ama hiç buna kapılmayın. Evet, kula zordur, lakin Allah'a kolaydır. Allah her işimizi kolay etsin. Allah her işimizde bizimle olsun, bize ihsan etsin. Son olarak da duayla, temenniyle programımızı kapatıp ayrılalım. Herkesin bir muradı vardır, herkesin bir nasibi, bir arzu ettiği şeyleri vardır. Yüce Allah kalbinizde beklediğiniz güzel haberleri size hayırlıca versin. Uzak olan nasibinizi yakınlaştırsın, yakın olan nasibinizi bereketlendirsin, bereketli olan nasibinizi de kalıcı eylesin, kolay eylesin. Allah'a ısmarladık. Herkese hayırlar diliyorum.
Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Programı hazırlayan Doktor Muhammed Ersin Toy, teknik yapımda Ahmet Engin ve ben Adem Karabey. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Din ve ahlak.